Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda gitar nasıl öğrenirim, nasıl çalınır, sizinle birlikte bunları öğreneceğiz. Yani zor bir şey yok aslında. Yapamam edemem hiç demeyeceksiniz. İsteyen herkes gitar çalabilir arkadaşlar. Yani zor göründüğüne bakmayın. İçine girdiğiniz zaman her şey çözülüyor. Yavaş yavaş. Gitar 6 telden oluşur. Her tellerimizin bir nota değeri vardır. Bunları bir sonraki müzik dersinde göstereceğim. Aklınız karışmasın diye. Yani teorik kısımları falan var. Onları ileride göreceğiz sizinle. Şimdilik temel akorları öğreteceğim. İki akorla şarkı nasıl çalabilirim, nasıl öğrenebilirim? Şu aradaki boşluklara perde diyoruz. Tamam mı? Genel ismi bu klavye denir. Klavye işte akor yaptığımız burgular, gitar telleri. En alt tel inceden başlar, kalına doğru gider. Klasik gitarın özelliği laylon telin olmasıdır. İlk son 3 teli misina, özel misinadır. Diğer 3 bas teli de sarmal ipek ipliğinden oluşan bir teldir. Dışı sarmal, içinde ipek ipliği var klasik gitar telinin. Akustikten ayıran özelliği de birinin laylon, birinin de şey olması, çelik tel olması. Bütün fark bu. Her neyse hemen başlayalım arkadaşlar. İlk öğreneceğimiz akor la minör. La minör akoru. AM diye gösterilir. Kısaca AM diye okunur. Nasıl basışını size göstereceğim. Şimdi en alt tel, birinci tel, ikinci tel, 3, 4, 5 diye gidiyor, tamam mı? Üstten falan karıştırmayın. Bunları da perde demiştik. Şimdi birinci parmağımızı ikinci tel, ikinci tel birinci perdede koyacağız. Tamam mı? Buraya. Gözüküyor mu? Üçüncü parmağımızı, yani yüzük parmağımızı ikinci perdeden üçüncü tele koyacağız. Burası. Burası. Orta parmağımızı ise ikinci perde dördüncü tel. Yani şurası. Bunları birleştirdiğimiz zaman şöyle bir ses çıkacak.
Buna biz la minör diyoruz. Tabi bunu ilk başlarda tek tek basmak zordur. Size tavsiyem şu. Tek tek basın. Bu şekilde kaldırın. Tek tek basın. Kaldırın. Günde böyle 2 dakika 3 dakika antrenman yaptığınız zaman belirli bir süre sonra eliniz hemen çabucak alışacaktır. Bu akorumuz la minör. Bir daha gösteriyorum. Birinci parmağımız birinci perde ikinci tel. Yüzük parmağımız ikinci perde üçüncü tel. Orta parmağımız ise ikinci perde dördüncü tel. La minör. İlk akorumuz la minör. İkinci akorumuz ise E diye gösterilir. Yani mi majör. O da la minör akorundan aynısı. Sadece yerleri farklı. Kısaca göstereceğim. O da aynı şekilde birinci parmağımız birinci perde üçüncü tel ilk nota. Üçüncü parmağımız ikinci perde kaçtı lan? İkinci perde dördüncü tel yüzük parmağımız. Orta parmağımız ise ikinci perde beşinci tel. Bu da E akoru oluyor. Yani mi majör. Bunu unutmayın. Yani akorları ismiyle öğrenirseniz daha yararlı, daha sağlıklı olur. Yani E, M, A, M diye bunu aklınıza kazınmasın. La minör kaldırıyorum. Mi majör. İki akor öğrendik. İkisi de birbirine benziyor zaten. Bak. La minöre bastım. Hep bütün parmaklarımı bir üst tel alarak basıyorum. Mi majör. Yani ilk başlarda ben bunu penayla çalıyorum ama penasız çalabilirsiniz. Gösteriyorum. Dört parmakla aşağı süpürüyorum böyle. Baş parmağımla ise geri çekiyorum. Bunu sürekli böyle yaparak alışırsınız. Dört parmağımla iniyorum. Geri yukarı çıkarken baş parmağımla çekiyorum. Anladınız mı? Şimdi iki tane akor öğrendik. La minör ve mi majör. La minör, mi majör.
Bu iki notayla birçok şarkı çalabilirsiniz. Yani çok şarkı var. Örnek veriyorum, Hayat Bayram Olsa. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki en sevilen kişi sevmeyi bilendir. İki akor. Mesela bu şarkıda ne yaptık? Ritmi size göstereceğim. Dört dörtlük bir ritim, folk ritmi denir ona. Mesela gösteriyorum bak. Ne yapıyorum? Vur. Aşağı indiğimiz zaman vur diyoruz. Geri çektiğimiz zaman çek. Vur, vur, çek, çek, vur, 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 çek. Ritmimiz bu kadar basit. Sürekli antrenman yaparsanız öğrenmeniz çabuk gelişir. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki en sevilen kişi sevmeyi bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, inansak sonsuza. Şarkımız bu kadar. Yani internetten akorunu falan açabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Size göstereceğim şeyler bu kadar. Kısaca özet geçelim. Bugün ne öğrendik? İki akor, La minör ve Mi majör. İkisi de birbirine benziyor. Tekrardan gösteriyorum son kez. Aynı basım, sadece bir tel yukarıya. Bu da mi majör. Sürekli böyle tek tek basın. Kaldırın. Basın kaldırın böyle. Eliniz alışacaktır. Aynı şekilde diğerinde. Acele etmeyin. Çalamıyorum, edemiyorum diye bir şey yok. Parmaklarınız uçları acıyacaktır. Benim artık nasıl tuttuğu için alıştım. Sonra ne öğrendik? Ritim öğrendik. Folk ritmi dört dörtlük. Vur, vur, çek, çek, vur, çek.
Sürekli bunlara çalışmak ister. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Murlar şarkı söylüyorlar, sessiz usulca özlediğim şimdi çok uzaklarda. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.